Dünyanın en zengin köyünde yaşayabilirsiniz ama bir şartla. Herkesin villada yaşadığı, banka hesaplarında milyon dolarların bulunduğu ve gelirin eşit olarak dağıtıldığı Çin'in Huaxi köyü. Köy Komünist Parti Komitesi Sekreteri Wu Renbao bin dokuz yüz altmış dokuz yılında köye bir fabrika kurdu. Köyde tekstilden çeliğe kadar on iki şirket kurdu ve hatta Huaxi'yi bin dokuz yüz doksan sekizde Çin borsasına soktu. Fabrika kurulana kadar çiftçilikle geçinen yaklaşık altı yüz kişiden oluşan köy halkı bu ekonomik hamleyle birlikte tarımı bırakıp sanayiye atıldı. Ancak köylü yalnızca işçi sınıfı olarak fabrikada çalışmadı. Huaxi'de yaşayan her birey Huaxi Village Corporation adlı şirketin hissedarı oldu. Köyde kurulan tüm şirketlerin gelirleri yüzde yirmilik bir payla yıl sonu köyün tüm sakinlerine dağıtıldı. Bu ekonomi modeliyle köyde fakir olan tek bir insan kalmadı. Üstelik yerel halk milyonlarca dolarlık servete sahip oldu. yüzde yirmilik dilimin arta kalan payı da köyün ekonomisini kalkındırmak için kullanılıyor. Ancak köy halkı katı sosyal kurallara uymak zorundalar. Kumar ve uyuşturucu kesinlikle yasak ve bar, kulüp, internet kafe veya karaoke salonu bulunmuyor. Köyde yaşamak için tek şart var. Huaxi'yi terk eden her şeyini kaybedebilir. Köylüler zengin olsalar bile köyü terk ederken kişisel varlıklarını alamazlar. Köylülerin bankadaki paralarını da kullanmak için izin almaları gerekiyor. Paralarını çekerlerse yine köy içinde bir mülk ya da arsa almak için kullanmak zorundalar. Eğer böyle kullanmazlarsa bankalarından para çekmelerine izin verilmiyor. Herkes köyün iyiliği için hafta sonları dahil haftanın yedi günü çalışmak zorunda. Özellikle de şehrin sanayi fabrikalarında. Köyün şu anda seksen fabrikası var ve komşu köyleri de içine alacak şekilde genişledi.